Vay, <laughs> vay, vay. Orhan, Pamukçu Orhan, Pamukçuk Orhan. Mekan aynı mekan, aynı sütun, aynı masa, aynı insan. Zeytinyağı farklı. Sen benim zeytinyağına mı banıyorsun Orhancık? Demek sen de saf değiştirdin. Hain!
Ne işiniz var sizin burada be? Ecelinize mi susadınız?
Bana bak lan. Kısa keseceğim, bir kez söyleyeceğim. Bizim kasabadan uzak duracaksınız.
Uzak durun.
Benim evimin etrafında bir tanenizi görmeyeceğim.
Evet.
Bir de bir kız kaçırmışsınız. Getirin o kızı buraya çabuk hadi.
Çabuk.
Ha, öyle mi? Yok yok. Bunların sesini kesmeden rahat yok bana.
Ulan ben sizin neyinizi eksik ettim ha? Neyinizi eksik ettim?
Eline sağlık dayım.
Aman aman ay. Ah böğrüm böğrüm. Ay böğrüm. Dikkat. Evet Kamil. Aparkat kafa.
Ay ağzını kıracağım böyle işin ya.
Oğlum ne oldu? Ne delleniyorsun kendi kendine ya?
Ya bizim elimiz armut mu toplayacak kuzen? Adamlar içeride belaya girdi, biz burada duruyoruz. Çocuk muyuz lan biz?
Ulan doğru diyorsun be. Onlar dalıyorsa biz de dalalım. Anca beraber kanca beraber. Sonuçta bizim de bir onurumuz, bir gururumuz var değil mi?
Hay yaşa. Yürü gidelim ya. Ne yapıyoruz burada ya?
Kafa. Bir tane daha. Böğrüm. Ah. Şimdi sağ kroşe. Bir de depik.
Yettik abi.
Ulan ben size gelmeyin demedim mi lan? Aferin sana pehlivan.
Dikkat etsene Kamil'im.
Ve Adem. Aslanım benim bu. Bir tane de böyle vur.
Oğlum bu Kamil nasıl vuruyor lan böyle Bayram?
Neye şaşırıyorsun kuzen? Sarı dayının adamlarını da paket etmedi mi?
Oğlum etti etti de böyle kanlı canlı hiç görmedik ki. Vallahi tuhafıma gidiyor artık ya.
Bir tane de böyle vur.
Ne duruyorsunuz lan? Çekin silahları.
Silah dedi. Kaçın, kaçın size bir şey olmasın, kaçın.
Buradan kimse sağ çıkmayacak. Duydunuz mu lan? Bildirin şunları.
Bana bakın lan. İşin rengi değişti, yürüyün gidiyoruz.
Olmaz Kamil'im, seni burada yalnız bırakamayız.
Oğlum adamlar sıkıyorlar. Manyak mısınız siz? Dayı şunları nefes aldırma. Düşün önüme.
Tamam ben de hadi gidin, gidin.
Düşün.
Alın ulan.
Ya Kamil'im Allah Allah.
Oğlum çabuk olsanız da sıkıyorlar diyorum. Hadi binin şu arabaya, toz olun hemen.
Ya abi seni nasıl bırakacağız bu halde ya?
Kamil'im Deniz kızı da içeride.
Ya oğlum başlarım şimdi deniz kızınızdan da Kamil'inizden de ha. Binin diyorum şu arabaya, adamlar sıkıyor haydi. Binin gidin diyorum haydi.